Toparlayacaktım ben.
İsterseniz ben söyleyeyim ikiniz.
O da şu.
<laughs>
<laughs> Şu aslında ya bu e, hepsi bir yana, yani bu tartışma yapılır. AK Parti hem içeriden hem dışarıdan bununla ilgili e, tenkit edilebilir. Edildi de, bu siyasetin doğasında olan bir şey. Yani ilk defa da AK Parti'nin tenkit edildiği bir konu da değil. Yani bence bu çok hani bir devamlılık AK Parti açısından Binali Yıldırım'ın ifade ettiği gibi her zaman verilen mesajlardı. Burada çok sıra dışı bir şey yok ama bundan daha sıra dışı e, pozisyon değişikliklerini de gördük AK Parti siyasetinde. Dinamik bir siyaset olduğu için gördük de bunları. Bu böyle bir pozisyon değişimi de olabilirdi. Bunların hiçbirisinde e, bence bir sorun yok ama burada esas sorunlu yaklaşım bence şu.
Ama
Yani bu hala e, seçmeni e, eksik görme, kandırılabilir, aklı çelinebilir. Yani işte iki tane söz söylediğinizde gözünü boyayabileceğiniz ve partinizle ilgili bütün imajı, o ki o imajın gerisinde belli bir siyasi toplumsal birikim var, değiştirebileceğinizi zannediyorsunuz. C H P'nin eleştirileri birazcık da bence bu zihniyetin içerisinden. Yani AK Parti e, C H P'nin kodlamaya çalıştığı gibi Atatürk düşmanı bir parti olsa bile, yani şurada seçimler gözükmüşken iki tane Atatürk e, şeyi e, güzellemesi yapıyor olsa, e, Türkiye'de buna kanacak olan bir seçmen olduğunu zannetmiyorum ben. Hakeza işte başörtüsü düşmanlığı yaparken seçimler yaklaşırken çarşafa rozet taktığınızda hiçbir parti, e, hiçbir seçmen, muhafazakar seçmen buna kanmıyorsa da Atatürkçü seçmen de yani eğer böyle bir dönüşüm varsa bile bunu görüp buna kanacak değil. Böyle bir seçmen kitlesi yok Türkiye'de. Daha doğrusu herhalde dünyanın demokratik geleneğe oturmuş hiçbir ülkesinde yoktur böyle bir seçmen kitlesi.
yani C H P'den AK Parti e,